Herkese merhaba. AnalyticaHouse olarak hazırladığımız videocast serimizde DigiFist'in C E O'su Selo Aksaplı ile birlikte bugün sizlerle birlikte e-ticaret ekosistemi, Shopify ekosistemi ve özellikle Kasım ayında bulunmamız sebebiyle de beraber hem sektörü konuşalım hem gelecekte neler öngörüyor, Selo'nun fikirlerini duymak istiyorum açıkçası. Hem de dijital dünyada neler oluyor, neler bekleniyor, bunlar üzerine beraber böyle bir videocast programı yapalım istedik. DigiFist'ten Selo bizlerle. Selo, hoş geldin. Öncelikle nasılsın?
Hoş bulduk Hüda.
Ee, bu yoğun günlerde nasıl gidiyor? Altyapı tarafında özellikle sizde tabii ki duymaya ihtiyacımız var. Bizim taraf çok yoğun. Dijital taraf. Bu yıl gerçekten Kasım'ı Kasım gibi hissediyoruz. Muhtemelen sizde de böyle bir şey var. Sana bırakayım.
Kesinlikle Hüda. Her sene gördüğümüz gibi müşteriler çok geç başlıyor Black Friday kampanyasına. Black Friday altyapı ve isteklerine bildiğiniz gibi son dakikada kampanyalar, ekstra istekler her zaman geliyor. Ve biz buna hazırlıklı başladık bu sene. Bildiğimiz gibi her sene olduğu gibi ekstra resources ayırıyoruz bu aylara.
Hı hı.
En önemli ay müşteri için zaten. İyi gidiyor. Bomba gibi gidiyor aslında. Yoğun geçiyor.
Peki şu an sorularım olacak ama oraya girmeden önce markalardan şu an size en çok nasıl talepler geliyor? Uykularınızın kaçtığı dönemler var mı? Altyapı vesaire var mı bir şeyler? Ne, neler yaşıyorsunuz aslında? Onu merak ediyorum. Günleriniz nasıl geçiyor?
Ya şu anda baktığınız zaman on birinci ay, on ikinci ay yani altyapı değişikliği talepleri daha az geliyor normal olduğu gibi. Birinci aydan sonra tekrardan açılacak bir durum aslında bu. Şu anda daha çok dijital kampanya, dijital pazarlama tarafında ek istekler. Mesela bir yeri müşteri yeni subscription modülü eklemek istiyor. Biz buna iyi bir zamanlama olmadığını söylediğimiz zaman bile bu, bu tür istekler geliyor.
Hmm.
Riskli bir iş. on birinci ayda böyle bir entegrasyon eklemek aslında Shopify'a, her türlü e-ticaret altyapısına çok fazla karmaşıklık olabilecek ve kötü gidebilecek durumlar var.
Doğru.
Biz daha çok diyoruz ki yazın yapın bunu, yazın entegre edin, deneyin, test süreciniz olsun tarzında ama bir türlü entegre ediyoruz müşteriler için.
Süper. Yani tam aslında bu yoğunluktan da bahsettin. Siz işin birazcık daha aslında en temelinde, en mutfağındasınız. Bizden daha da çok açıkçası. Biz veri ve büyümede daha çok tabii ki işlerle uğraşıyoruz. Reklam tarafı canlı devam ediyor ama sizde de tabii ki bunun belli bir altyapının belli bir şey karşılaması lazım ki aslında biz de bunları tabii kullanarak doğru şekilde dijital pazarlama faaliyetlerini yürütelim. Aslında ikimizin de kesim kümesinin olduğu bir ay olduğu için hem Shopify'ı konuşalım istedim. Çok teşekkür ederim, beni kırmadın. Böyle bir videocast'ta birlikteyiz. Dolayısıyla aslında birkaç tane soruyla başlayacağım. Bugün beş tane, hatta bir tane de bonusum var. Altı tane kritik sorum olacak. Hem Türk markalarının Shopify kullanımındaki bu globalde başarı sırlarına, teknik hatalardan iki bin yirmi beşin deneyim odaklı vizyonuna kadar derin bir konuşma içerisinde olacağız. İstersen ilk ve bence en temel soruyla başlayalım. Çok fazla marka var, çok fazla altyapı var şu an. Hem Türkiye'de hem de dünyada. Tabii ki Shopify biraz daha genel geçer ve global olan da bir altyapı. Bazı sınırları var. Senden en iyi şekilde duyabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. İlk sorumla başlayayım. Türk markaları Shopify altyapılarını genelde nasıl kuruyor, nasıl kullanıyor ve Shopify'a neden geçmek istiyorlar aslında?
Türkiye'de Shopify ekosistemi çok hızlı gelişiyor. Yani buradan birkaç sene önceye baktığımız zaman bir dropshipping platformu olarak gözüken bir, bir, bir platform aslında Türkiye'de. Şu anda markalar artık sadece Shopify bir satış kanalı olarak değil, bir büyüme altyapısı olarak görmeye başlıyor. Yine de çoğu Türk markası hala tek store üzerinden birden fazla dil ve para, pazar yönetmeye çalışıyor. Bu başlangıçta kolay ama uzun vadede sınırlayıcı olabiliyor. Mesela global ölçekte başarılı olan markalar Shopify Plus'un sunduğu Expansion Store dediğimiz yapısını kullanarak her pazarın dinamiklerini fiyat, kargo, vergi, S E O ayrı yönetiyor diyebiliriz. Fark burada teknoloji değil, planlama yaklaşımı. Başarılı markalara baktığımız zaman mağaza kurmuyorlar, sistem kuruyorlar.
Çok haklısın. Çünkü şöyle de bir şey var. Yani global ölçekte bu başarıyı yakalayabilmek için aslında doğru bir sistemi ilk başta kurabiliyor olmak ve bütün gelecek planlarını yapıp ilerletebiliyor olmak çok kritik. Biz de müşterilerimizi bu yönde yönlendirmeye çalışıyoruz ister istemez. Yani hani bir yama olmasın yaptıkları işlerde. Genel olarak daha başarılı bir sistem kursunlar ve bunun üzerine devamlarını, sağlam temellere oturtsunlar. Aslında söylemek istediğim şey o.
Evet, kesinlikle.
Yani sen de global tarafta farklı yapıyorlar dediğin nokta var. O yüzden diğer sorumla da bağlantılı bu. Ona geçmek istiyorum aslında. Markalar genelde işte şuraya bir sayaç kuralım, burada bir pop-up da çıksın. Biraz önce bahsettiğin örnek gibi konuşmanın başında subscription'ı yapalım gibi genelde feature özellikli geliyorlar anladığım kadarıyla.
Evet.
Ama siz tabii ki genel olarak bu temelin öneminden de bahsediyorsun. Neden stabil ve ölçeklenebilir bir tema ve sürekli yeni özellikler eklemekten daha değerli sence? Yani doğru temaya oturtmak neden değerli? Ve o feature'lar uzun vadede aslında düşündüğünde neye mal oluyor?
Hı. Ya yeni özellikler kısa vadeli heyecan verici olsa da her ekleme uzun vadeli bakım ve performans yükü getiriyor kendisiyle. Gerçek güç ölçeklenebilir bir temada yatıyor. Reusable component sistemiyle esneklik sağlar. Yeni pazarlara kırılmadan açılmayı kolaylaştırır. Güncellemelerde sorunsuz çalışır. DigiFist olarak biz bu konuda farklı bir deneyime sahibiz. Çünkü resmi Shopify Theme Store partneriyiz. Şu anda üç temamız Shopify Theme Store'da yayında.
Hı hı.
Şimdi yeni özellikler kısa vadeli heyecan verici olsa da her ekleme uzun vadeli bakım ve performans yükü getiriyor. Temalara baktığımız zaman gerçek güç ölçeklenebilir bir temada bulabilirsiniz. Reusable Component sisteminde esneklik sağlıyor. Ya yeni özellikler kısa vadeli heyecan verici olsa da her ekleme uzun vadeli bakım ve performans yükü getiriyor. Mesela bizim geliştirdiğimiz kendi temalara bakarsanız üç tane official temamız var Shopify Theme Store'da. Burada çok fazla tecrübe edindik ve çok fazla şey öğrendik. Bizim uzmanlık alanımız zaten Section Engineering dediğimiz frontend'de.
Hı hı.
Reusable components'lerle sisteme e, esneklik sağlıyoruz. Yeni pazarlara kırılmadan açılmaya kolaylaştırıyoruz bu komponentlerle. Güncellemeleri aslında farklı farklı store'lara çok kolay bir şekilde push yapabiliyoruz. Section'ı geliştirdiği zaman çoğunlukla bu reusable component section'ı engineering tecrübesi olmadığı zaman biraz spaghetti code dediğimiz bir ortama dönüşüyor ve sadece bir developer'dan aslında işin içinden çıkamayacak bir hale gelmiş oluyor tema tarafından.
Ya zaten aslında Shopify'ın teması zaten önemli olan. Hani bu güzel bir tema ve bunu bahsettiğin gibi yeniden kullanılabilir hale getirebiliyor olmak kritik. Zaten önemli olan o temayı tasarlamak hikayenin içerisindeki en kritik noktalardan bir tanesi diye düşünüyorum.
Kesinlikle ama yani her şey estetik değil. Design'a dekorasyon olarak bakmıyoruz. Bir conversion logic olarak bakıyoruz açıkçası.
Çok güzel bir noktaya değindin. Lafını böldüm. Muhtemelen siz o zaman hız, işte Core Web Vitals gibi bakım maliyeti gibi şeyleri düşünerek de aslında oluşturuyorsunuz.
Theme Store'a girmek zaten Shopify tarafından kendi checklistleri var. Bayağı bir büyük bir checklist aslında. Performans kriterleri veya başka kriterler güvenlik açısından veya usability, U X olsun. Onlar zaten var. Ama conversion tarafından düşündükleri elementler var. Ama sadece tecrübe edildikten sonra bu conversion'ları yükseltebilirsin ancak. Yani ekibinizdeki bu tecrübe olması lazım. Ve farklı farklı pazarlarda da U I farklı oluyor tabii ki.
Tabii, ister istemez.
Ve bunu canlıya alabilmek ve bunu translate edebilmesi, koddan müşterinin aslında kullanma hissine getirebilmesi çok önemli burada.
Bizim de aslında en çok zorlandığımız şeylerden eskiden öyleydi. Shopify'ın sınırlı çerçevesinden dolayı ve bahsettiğin sebeplerden dolayı S E O, hatta şimdiki aslında olması gereken Generative Engine Optimizasyon tarafında çok daha zorluklar yaşıyorduk. E, dolayısıyla sizin gibi partnerlerin bu şekilde tecrübe etmiş ve buralardan yönlendirebilme sağlıyor olması çok kritik bizim açımızdan da. Çünkü organik taraf, e, bununla gelen tabii ki paid taraftaki costlar çok büyük etki sahibi olabiliyor. Hız ve teknik konuştuk. Biraz da tabii ki conversion öde-, odağında da söyledi. Tabii bunun üzerine böyle bir görsel, yeni bir tasarım da ekliyorsun ister istemez. Biz de dataya baktığımızda ister istemez şey görüyoruz, yani tutarlı tasarımların dönüşüm oranlarını çok mahvettiğini görebiliyoruz. Bu da bizim için en sıkıntılı şeylerden bir tanesi. Çünkü dışarıdan zaten piyasanın çok böyle rekabetçi olduğu bir dünyada yaşadığımız için, post pandemik diyeceğim hatta bunun için. Zaten kullanıcıyı zar zor getiriyorsun. Bir şekilde dikkat seviyesi yaklaşık on yıl içerisinde yanlış hatırlamıyorsam üç nokta altıdan iki nokta iki seviyesine geldi şu an. iki bin yirmi beş Ekim ayı itibariyle kullanıcının reklamları olan toleransı iki nokta iki saniye. Ve bir şekilde oradan getirip ilgisini çekip getirdiğin kullanıcıyı eğer senin Seamless bir experience'ın yoksa gerçekten çok kötü bir noktaya getiriyor açıkçası.
Kesinlikle, kesinlikle. Biz zaten müşterilere bazen sor- söylüyoruz zaten. Yani dijital, biz kendimiz dijital marketing kampanyaları yönetiyoruz.
Hı hı.
Sordukları zaman hani altyapı veya Shopify tarafından bir iyileştirme, e, yatırım yapmaktan önce kampanyayla başlamak istiyor ve biz buna her zaman diyoruz ki tavsiye etmiyoruz. İlk başta bir base'iniz iyi olsun, siteniz güzel çalışır olsun ve müşterileri aslında aradığını bulabilsin. Bu çok önemli.
Çok haklısın kesinlikle. Yani orada tutarlılık önemli olması lazım ki zaten sonrasındaki kısma e, geçebilelim. Tam onunla ilgili diğer sorum da zaten hani bu tasarımın tutarlılığı paid taraftaki return of investment'ı çok etkiliyor. Biraz önce bahsettiğimiz sebeplerden dolayı aslında. Senin açından da duymak isterim tabii ki. Shopify tarafında maintenance da yapıyorsunuz. Bunları takip etme yöntemleriniz var mı? Yani kullanıcı Instagram'da gördüğü reklam görseliyle siteye indiğindeki landing page'inin bir şekilde tutarlı olması lazım. Bizim reklam bütçemizi de koruyabiliyor. Senin bu taraftaki diğer düşüncelerini merak ediyorum. Marka algısı açısından ve sonrası için tabii ki.
Ya şimdi dediğimiz gibi kampanya bütçesi genelde reklama harcanır ama asıl dönüşüm site deneyiminde kazanılır. Yani sizin dediğiniz gibi attention span bayağı bir kısaldı bu yok sayesinde de baktığımız zaman kullanıcı reklamdan siteye geldiğinde eğer landing page ile checkout aynı kalite hissini ve veriyorsa güven artar, conversion yükselir. Tutarlı dizayn dediğimiz marka güvenini güçlendirir, decision path'ı kısaltır, paid R O I'ye doğrudan etkiler. Yani bunlar el ele giden durumlar ve konular aslında.
Evet.
Tabii bizim burada her tarafta hani biz şöyle bakıyoruz kendimize Shopify Ajansı olarak. Biz partneriz markalar için ama her şeyi de biz yapamıyoruz. Mesela müşteri kendi görselleri de çok önemli. Kendi yaptıkları shoot ve ürün description'ları olsun veya başka detaylar olsun.
Doğru.
Customer support bile çok önemli. Hani insan güvenilir bir markayla, birisi eğer bir siteden ve markadan kötü yorum aldığı zaman ikinci kere hangi reklamı görürse görsün belki vermiyor olabilir.
Hı hı.
Yani biz ne kadar çok U I U X tarafına yatırım yapsak, conversion artsak, siz dijital performans pazarlama tarafından elinden geleni yaparsanız marka tarafında bizim yapabileceğimiz şeyler her zaman her şey olmayabilir müşteri tarafından.
Doğru.
Mesela U I U X tarafında biz her şeyi düzeltsek bile siz performans tarafında tüm kampanya optimize etseniz bile burada müşterinin kendi görselleri olsun, ürün description'ı veya başka detaylar, customer support olsun, müşteri hizmetleri, bunlar çok önemli şeyler.
Hı hı.
Bunlar bizim elimizde olmayan detaylar. Ve biz ne kadar çok push yaparsak, ne kadar çok iyileştirmeye çalışırsak bu basic şeyler iyi olmazsa yine de conversion gelmeyecek.
Doğru. Doğru. Peki merak ettiğim için soruyorum. Kendi düşünceni söyle. A I'yı burada nerede görüyorsun site içerisindeki Ve sizin işlerinizde tabii ki.
A I dediğimiz aslında çok farklı yerlerde kullanılabilir bir şey. Biz mesela yazılımcılarımız development tarafında kullanıyorlar.
Hı hı. Ben site tarafında, müşteri tarafında ve U X tarafında aslında merak ediyorum biraz da.
Müşteri
Siz bunları değerlendirirken temadır, diğer taraflardır. Bunları nasıl konumlandırıyorsunuz?
Şimdi A I ile tema tarafında fazla yapılacak bir şey yok. Çünkü Shopify'ın section'ları aslında, yani şu andan bahsediyorum. Shopify'ın section'ları dediğimiz gibi section engine dediğimiz kısım section'ın çok fazla seçeneği var, settings'leri var ve hiçbir zaman bir müşteri için öteki müşteri aynı bir yerde değil.
Hı hı.
Yani settings'ler ayrı.
Doğru.
Bu datayı oraya bağlamak şu anda yani bildiğimiz bir tool yok. Yani settings'leri.
Hı hı.
A I tarafına tabii ki A B testing olsun, başka detaylar ve müşteriye özel kampanyalar açılabilir kesinlikle. Bunun dışında yani müşteri e, hizmetleri, customer support dediğimiz tarafta çok yardımcı olabilecek bir durum var A I. Mesela ticketleri düşürmek, daha hızlı cevap alabilmek. Mesela bir A I ile e, aslında ürünün nerede olduğunu kolayca bir chatbox'tan, chatbot'tan aslında sorabilir müşteri. Burada iki üç gün beklemeye gerek yok. O şekilde kullanabilir A I. Kesinlikle.
E, bu soruyu sorma sebebim aslında birazcık şuydu. Şimdi müşteri tarafını biraz konuştuk. Beklentilerimiz var tabii ki bizim de onlara yardımcı olabilmek adına ama şimdi çuvaldızı da kendimize batıralım biraz. Bizim aslında neler yapabileceğimiz ajanslar tarafında markalara destek olurkenki durumları da konuşmak istiyorum biraz. Siz hem sıfırdan kurulum yapıyorsunuz, hem altyapı taşıyorsunuz, e, hem, e, dijital işler de var, e, yan tarafta devam ettirdiğiniz. Sence bu işi yapan ve bu işlerde markalara destek olan şirketler, ajanslar, danışmanlık şirketleri, genelliyorum bunu, kaçınmaları gereken hatalar diyeyim. Neler olabilir? Yani örnek veriyorum iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşte böyle bunları yapmayın dediğin böyle çok kritik hatalar neler oldu? Biraz hikaye dinlemeye ihtiyacım var senden.
Ya bugün en büyük zorluk hızlı büyüyen markaların teknolojik altyapısını sürdürülebilir kılmak. Yani çoğu hata teknik değil zaten, operasyonel. Yani her proje için sıfırdan tema yazmak yerine güçlü bir blueprint çıkarmak.
Doğru.
Biz böyle çalışıyoruz müşteriler için. Yani her şeyi sıfırdan yapmak bir, bir anlam yok.
Hı hı.
Müşteriler için de hem bizim için hem hız açısından hem de kalite açısından. Kodun tek kişiyle bağımlı hale gelmesi büyük bir hata. Çok çok görüyoruz bunu.
Hı hı.
Yani mesela küçük ajanslarda çalışan veya bir, bir tane in-house developer'la çalışan markalarda. S E O ve Analytics'i proje sonunda ele almak. Bu en büyük hatalardan, evet, birisi diyebilirim.
Oo, evet. Bizim de hiç önermediğimiz bir şey. Yani her noktasında bir geçiş olacağında e, biz de dahil edin diyoruz mutlaka gerçekten. Bir kere işin ucu koptu mu zaten toparlamak inan çok daha zor oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok iyi anlıyorum seni.
Kesinlikle. Ya bir de Shopify çok hızlı değişen bir şirket. Yani quarter yeni bir A P I release çoğunlukla oluyor.
Hı hı.
Yeni teknolojiler de release yapıyorlar. Mesela Online Store iki nokta sıfır, Meta Objects, Hydrogen, Remix kullanmamak. Yani Shopify'in sunduğu yeni teknolojileri adapte olmamak ve kullanmamak.
Hı hı.
Bizim mesela şirket içerisinde Slack grubumuz var. Tüm Shopify'in changelog'u aslında bize bildirim olarak geliyor. Her gün dört beş bildirim geliyor burada.
A, süpermiş.
Her şeyi de yapamazsın Shopify tarafından çünkü çok büyük bir cost olur müşteri için. Ama bir beta release yapıyorlar ve sonra da aslında bunu stabil prodüksiyon aldığı zaman kesinlikle kullanılması lazım.
Peki bu zamana kadar karşılaştığın en seni yoran ama çözdüğünüz de kesin olmuştur. Öyle bir hikâyen var mı bu konuyla ilgili?
Ya en çok zor yani geçiş sırasında, migration sırasında dediğimiz en büyük sorun ne olabilir? Mesela bir custom e-ticaret platformundan gelen müşteriler. Hani in-house geliştirilmiş.
Hı hı.
Orada bayağı çok eksiklikleri, export fonksiyonları mesela yok. C S V yapamıyoruz, müşteri datasını export yapamıyoruz.
Hı hı.
En büyük sorun oradan geliyor. En zor, büyük zorluk da oradan. Bunun dışında belirli e-ticaret platformuna geldiği zaman çoğunlukla başka platformuna gelen müşterileri daha kolay geçiş yapabiliyoruz Shopify'da. Çünkü Shopify aslında doğru kullanmasanız çok çabuk kötü bir hale getirebiliyorsunuz.
Hı hı.
Yani tema olsun.
Eziyet olabilir yani aslında iyilikten ziyade diyorsun.
Kesinlikle yani kesinlikle buna çok dikkat edilmesi lazım. Bunun dışında backend tarafı var tabii ki. Sadece frontend değil.
Hı hı.
E R P entegrasyonları olsun veya başka sistemin entegrasyonları olsun.
Hı hı.
Burada da zorluklar tabii ki var ama çoğunlukla bizim bir sistemimiz var. Yani geçiş sistemimiz var, checklistlerimiz var. Bir markaya mesela doksan gün içerisinde Magento'dan Shopify Plus'e geçiş yaptırdık ve bu backend olsun, frontend olsun, veri olsun, customer data, her şey aslında Shopify sanki her zaman Shopify kullanmış gibi bir, bir platform sunduk.
Hı hı.
Shopify
İddialı bir süre bu arada. Hepsini bu kadar geçirebiliyor olmak da.
Kesinlikle bir de hani migration tarafında veya Shopify projeleri veya belirli projelerde aslında bizim hızımız değil, müşterinin hızı da çok önemli.
Tebrik ederim.
Müşterinin ekibi nasıl, kapasitesi nasıl? Mesela onlardan üç hafta feedback bekliyorsak süreci bayağı uzatıyor. Böyle bir durum da var. Her şey aslında bizden kaynaklı değil bir geçiş süresinde.
Ya, tabii orada çok fazla parti var. Eee, hepsinin birbiriyle align olması lazım. Yani aynı şekilde devam edebiliyor olmaları lazım bütün süreçleri. Her şeyi aksatıyor tabii ister istemez. Bir de sonuçta içinde bulunduğumuz sektör hiçbir zaman, eee, uyumayan bir sektör. Gece saat üçte de satış gelebilir, başka bir şey de olabilir, fark etmez ya da insanlar bakabilirler. Dolayısıyla oraları çok iyi unutmamak gerekiyor. Buralarda biraz data konuştuk ama bütün hikâye data-driven değil. Sonuçta karşı tarafta yaşayan canlı bir insan var. Bir şekilde o reklamı gören de o, siteye gelen de o ve oralarda aksiyon alan kişiler de o. Biz de bu arada benzer şekillerde düşünmeye çalışıyoruz. Çünkü önümüzde her yerde dashboardlarımız var. Google Analytics'e baktığınızda bir tane ürün inanılmaz trafik almış ama karta dönmemiş. Site trafiği artmış, bir şeyler olmuş. Şimdi siz gidip belli kampanyaları sadece gördüğünüz veriler üzerinden değerlendirirseniz açıkçası orada çok da iyi bir performans hikayesi olmuyor. O yüzden biraz da işin persona tarafı, insan tarafı, U X tarafını düşünüyor olmak, experience tarafını düşünüyor olmak tabii ki birazcık da kritik ve önemli olacak.
Tabii veri bize ne olduğunu söylüyor ama deneyim ister istemez hani neden bu kişi gidip de kartı eklemedi? Bunu aslında gösteren bir yapı da. Bu ikisinin dengesi sence yani nasıl kurulabilir, nasıl kurulmalı? Siz bunları değerlendirirken nelere bakıyorsunuz? Çünkü şöyle düşünün, sen de Shopify, Shopify altyapısında varsın ve serverlar var. Buralarda belli datalar görüyorsunuz. Bu iki dengeyi nasıl kuruyorsun?
Tabii kesinlikle. Şimdi zaten data her markada var zaten. O nasıl hissettireceğinizde. iki bin yirmi beşte markalar yalnızca ne olduğu değil de kullanıcı neden böyle davrandığı anlamak zorunda. A I ve Predictive Analytics sayesinde kişiselleştirilmiş storefrontlar. Her ziyaretçiye farklı deneyim sunmak bence çok önemli. Her pazarda kişiye personalized experience sunmak çok önemli.
Hı hı.
A I-driven U X kullanıcı davranışlarına göre dinamik olarak adapte olacak. Experience Intelligence veriyi duygusal sinyallerini birleştirerek daha derin içgörüler sunacak hale getirmeniz lazım aslında. Shopify ekosistem bu dönüşüm merkezinde diyebilirsiniz. Data bize yön verir ama deneyim büyümeyi kalıcı kılar. Kazanan markalar kullanıcılar sadece ölçen değil, onları gerçekten anlayan markalar olacak diye düşünüyorum.
Hı hı. E, tam bu noktada şu, sormak istediğim soru şu olacak. Loyalty programı, loyalty kapsamında sizde de illaki bir sürü feature var. Experience dri- driven dediğimiz hikaye zaten aslında birazcık da bu. Yani kullanıcı iyi bir tecrübe geçirecek ve sonrasında siz o müşteriyi ilk gelen birisi ise ikinci siparişi verdirtmeniz lazım ki sizin gerçekten müşteriniz olsun.
Kesinlikle.
Dolayısıyla sen loyalty tarafındaki e, kısmı nasıl düşünüyorsun? Burada yaptığınız çalışmalar var mı? Veya bu tarafa nasıl bakıyorsun? Bir de onu merak ediyorum.
Kesinlikle bizim çalıştığımız marka çoğu büyük markalar olduğu için zaten bir loyalty altyapısı kurulmuş şekilde geliyorlar bize.
Hı hı.
Bu Shopify tarafından bakarsanız bir uygulama üzerinden yapılabilir veya direkt A I'dan aslında biz frontend'de bu müşteriye tüm kampanyaları gösterebiliriz ve tüm teknik tarafta kampanya şeklini çözüyoruz.
Hı hı.
Yalnız şöyle bir durum da var. Mesela Türkiye'ye baktığımız zaman Türkiye pazarında kampanyalar çok daha kompleks bir durumda. Yani discount kampanyası olsun, loyalty kampanyası olsun, çok daha müşteriler, yani end consumer çok daha fazla indirim istiyor mesela. Biz bu tür kurguları başka pazara daha az görüyoruz. Regional bir aspekti de var bunun.
Peki son soruma geldim. Bunu iki bacaklı olarak soracağım. Bir Shopify özelinde, bir diğer tarafta. Öncelikle Shopify tarafını sorayım. Sen iki bin yirmi altı tarafın, iki bin yirmi altı için Shopify ekosisteminde A I ile zenginleştirilmiş otomasyonları, predictive analytics kısımlarını, özellikle customer experience tarafındaki optimizasyonları, hangi gelişmeleri bekliyorsun veya Shopify'la da sonuçta partnerisiniz, görüştü, görüşüyorsunuz, gidiyorsunuz, geliyorsunuz. Özellikle herkesin A I konuştuğu bu dönemde Shopify tarafında bunlara nasıl yanıt vermeyi planlıyorlar veya senin öngörün ne iki bin yirmi altı için?
Yani Shopify zaten kendisi A I'yı çok destekleyen bir, bir firma. A I tarafından bayağı bir yatırım yapıyorlar. Müşteri için, yani bir merchant için Shopify store'unuzu kendi yönetme kısmı olsun veya ön tarafta, ön taraftaki frontend tarafına daha çok bakarsanız partnerlerin işte aslında burada bir uygulamalar çıkarmak veya geliştirmeler yapmak.
Doğru.
Mesela bizim bazı müşterilerimizde yani bir ekstra bir chatbot koymak istiyorlar. Yani ürün tarafında, koleksiyon tarafında discoverability tarafını arttırmak için aslında. Benim kişisel bakış açım aslında A I tarafında koleksiyonlarda belki kullanılabilir. Mesela koleksiyonda filterler yerine daha çok bir conversational ürün arama metodu daha mantıklı olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
O tarafa, o yöne doğru gidiyor muyuz, gitmiyoruz bilmiyoruz tabii ki. Her şey çok çok hızlı değişiyor Shopify'da ve e-ticaret dünyasında, dijital dünyasında, dünyada.
Doğru. Ben hayalimi söyleyeyim sana direkt. Tabii bazı var olan sitelerde var bunu yapabilen. E-ticaret firması giyim sektörü için diyeyim özellikle. Çünkü şey hani yani fashion tarafı da önümüzdeki iki bin otuza kadar diyeyim hala belli bir artışta devam edecek. Post pandemik sonrası çok yükselen de e, trendi düşmüş ve tekrar belli bir yükseliş eğrisine girmişti.
Kesinlikle.
Benim hayalim şu açıkçası, özellikle A I Max'ten sonra da oldu birazcık. Google'ın A I Max, Google tarafındaki kampanya modeli olan A I Max modelinde biliyorsun bir şey yazdığında senin sitenin içerisindeki dataları da alarak veya kendi de üretebilerek sponsorlu alan tarafındaki o ana başlığı, headline'ı değiştiriyor, içeriği değiştiriyor. Ona uygun olabilecek şekilde bir hikaye getiriyor. Benim hayalim şu, e, ki bence bunu yapabilirse Shopify çok güzel yapar. Yani en azından accurate yapar diyeyim. Kullanıcının aradığı intent'e göre eğer gittiği bir landing page varsa sitenin de canlı olarak oradaki içeriklerinin bir şekilde değiştirilebilir olması.
Kesinlikle, evet.
Yani orada aradığı şeyi bulu Bu da şunu sağlar aslında, şöyle düşünüyorum tabii ki. iki nokta ikiden bahsetmiştik, bunu konuşmanın ortasında da bahsettim. Dikkat süresi çok düşük. Bu siteye geldiğinde de gerçekten düşük. Yani biz bunu şeyde de görebiliyoruz. Bounce rate'lerde de işte session duration'larda da görebiliyoruz ister istemez. Kaliteli trafik getirebilmek gittikçe daha zorlaştı. Reklam maliyetleri de gittikçe tabii ki ister istemez artıyor. Ama aynı bütçeyle bir şeyler yaratmaya çalışıyoruz.
Evet.
Ve tabii ki burada belli dilemmalar var. E tabii bunları düşündüğünde herkesin bir de kişiselleştirilmiş içeriklere ihtiyacı var. Bu reklam içeriği de olabilir, landing page de olabilir, diğer tarafta olabilir. Dolayısıyla kişiye özel yaratılmış e, landing page'ler ve bunların anlık değiştirilebilir olması, bilmiyorum, belki agent'larla yapılabilir, başka şekillerde olabilir ama hani bunun native olarak Shopify'da belli bir şey olması birkaç seviye yukarı çıkartır bence altyapıları.
Dediğiniz konu aslında çok önemli ve çok mantıklı çünkü neden mantıklı ve neden önemli? Yani sonuçta U I design bir yere kadar. Artık Figma design tool'umuz farklı farklı design tool'lar içerisinde A I support da ekleniyor.
Tabii.
Yakında zaten tüm siteler birbirine benzeyecek.
Hı hı.
Burada sadece aslında içerik tarafında bir ekstra avantajınız olacak ve bu dediğiniz personelleştirilmiş müşteri nereden geldi, nereye gitti, neyi göstereceğiz?
Doğru.
O anlık değişim çok önemli olacak.
Doğru, kesinlikle. Yani kullanıcılar da bence bu şekilde Yani hem sitede kalmanı kolaylaştırabilecek, bilmiyorum belki işte Insider gibi tool'lar başka şekillerde yapıyor biliyorsun bunları. Pop-up çıkartıyor işte.
Evet.
Ama bunların ben bir tık daha böyle yavaş yavaş hayatımıza gireceğini düşünüyorum. Çünkü eskiden bir yıl bekliyorduk. İlk ChatGPT çıktı yeni versiyon. Sonra bu süre dokuz ay oldu, altı ay oldu. Çünkü rakipler arttı vesaire. Şimdi her iki ayda bir bir şeyler oluyor.
Evet.
Neo Banana çıktı, va-, farklı versiyon çıktı, V O üç nokta bir çıktı vesaire. İnsanlar durmadığı için altyapı tarafında açıkçası böyle bir atak bekliyorum ben de. Son olarak iki bin yirmi altıdan beklentilerin. Zor bir yıl oldu bu yıl. iki bin yirmi beş öyle söyleyeyim. Yani Kasım'a zor geldik biraz. E-ticaret tarafı sektörü için söylüyorum. Türkiye özelinde söylüyorum. iki bin yirmi altıda DigiFist'in beklentileri neler?
Tekrardan experience-driven olmalı markalar. Kesinlikle olmalı.
Hı hı.
Dediğimiz gibi yani design bir konu, her şey birbirine daha fazla benziyor, daha fazla rakip var. Tüm kampanyalar aynı. Burada aslında müşteriye doğru ürünü sunmak, doğru zamanda ve doğru içerikle çok önemli olacak. Biz bu tarafa daha çok bakacağız. O şekilde. Bu, ben bu benim için çok jenerik, jenerik bir soru.
Evet, yani evet şu an çünkü hani bir şey söyleyebilmek çok mümkün değil aslında ama hani ben senin beklentilerini de merak ediyorum. Experience, experience, experience diyorsun.
Kesinlikle, evet.
Selo, ağzına sağlık. Bence çok güzel noktalara değindik. Ben olabildiğince sıkmadan ve kısa tutmaya çalıştık bu programı. Ve güzel şeyler de sığdırdığımızı düşünüyorum. Genel olarak özetlersem aslında hani global başarı için olsun diye değil de ölçeklensin diye bir altyapı kurmak şart açıkçası. Sağlam bir temel yüzlerce feature'dan çok daha değerli olabiliyor. Çünkü ölçümleyemediğin sürece zaten ne biz dijital kampanyalarda, reklamlarda bir şey yapabiliyoruz, ne siz, e, doğru şekilde hizmet verebiliyorsunuz. Ve reklamda sözünü verdiğimiz hikayeyi sitede tutmakta zorlanıyoruz tabii ki. Ve en önemlisi veriyle deneyimi birleştirmek çok önemli diye özetleyebilirim. Sana da bırakmak isterim tekrar son söz olarak. Gerçekten çok güzel bilgilerdi. Shopify konusunda daha derine inmek isteyen, altyapısını globale hazırlamak isteyen markalar sana ve DigiFist'e nasıl ulaşır? Son sözünü de alayım.
Kesinlikle bize LinkedIn'den, web sitemizden, her kanaldan bize ulaşabilirsiniz. Direkt LinkedIn sayfamızdan ulaşabilirsiniz. Biz aslında Türk markalarını daha güzel bir yere getirmekle amaçlı bir ajans aslında. Uluslararası açılma konusu olsun, lokalde yenileşme olsun, altyapıyı kolaylaştırma konusu olsun. Bu tarafta aslında bizim amacımız da en büyük amacımız bu.
Süper Selo, teşekkür ederim. Yine katılımın için, değerli bilgilerin için.
Ben teşekkür ederim.
Biz de AnalyticaHouse olarak kurduğumuz bu güçlü altyapıların datadan değere dönüşmesi için buradayız. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölüm tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın şimdilik.